YouTube hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minerwa yanımda. Canlı olarak getirdik adamı.
Gerçekten yani.
Minerva'nın hesabındaki kostümlere, şeylere, sandıklara vurgun yapacağım. Sandıklarını patlatıyoruz adamın.
<laughs> Baba biraz biriktirdi.
Burada 2 senenin 3 senenin birikimi mi var artık, ne kadar var? 40 tane sandık açacağız. İlk şeyi ben mi açayım, misafirsin sen mi açacaksın?
Ben açayım madem misafirim.
Tamam, misafirsin aynen. Dur şunu şöyle ortaya çekerim mouse'u. İlkini verdim sana.
Kanka bak izle, en pahalı kostüm tekte. Hadi eyvallah.
Oha.
Baba.
Adam
Kendimi <laughs> elimi çıkarttım direkt.
Shaco main olarak kendine çıkardı harbiden. Basıyorum, bunun üstü gelmez Hextech'ten. Bana totem çıkacak bak. İsyankar Bey.
Oo, hatıra içerik. Oo, bu daha güzel kanka.
Oy bak. Bence bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Harbiden öz çıkardık.
Ver.
Ah.
Haydi bismillah.
Aurora. Baş. Tamam. Şu an ne yaptık? 1-0 bende.
Sen de.
Tak.
Konuşmaya gerek yok.
Konuşmaya gerek yok. 1-0 devam. Şeker krizi bravo olur.
Olur.
Aynen.
Yani şey, kostüm kendi güzel mi bilmiyorum da.
Okey. Arenada da oynanır bu arada.
Oynuyoruz.
Basıyorum, daha üstü gelmez. Tak. Oha.
Dur bakalım.
Baba.
Reset verdi ya.
O zaman şimdi benim bir tane daha basmam gerekmiyor mu?
Evet, bunu reset verdi.
Basıyorum bakalım, ona göre yazacağız skor. Sante.
Tamam, ben de 1-1.
Tamam sen de sen de aynen. İki şampiyon çıkardım ben. Yaşlı Aziz Zillion.
Oo, yine hatıra içerik.
Zaman Dede, bu Zaman Dede'nin güzel kostümü bu arada.
Güzel. Bunu açarız.
Tamam. Basıyorum. Bak.
Çok kırıldık gerçekten bu arada.
Baş çıktı. 2-1 sana mı geçti?
Bakarız.
Aynen.
Bende gibi şu an ama.
Ben 2-1 sende gibi.
Hadi bakalım.
Tak. X-Take.
Reset attım. Bir şey vermezse.
Aynen.
Vermedi.
Bas bir tane daha. Ekmek arasına aferin.
Ekmek arasında haberi. Şey sosisli.
3 3-1 ol. Yok. Şimdi basacağım.
Yok sen şimdi bekle.
Aynen 3-1 oldu.
Yani ikisi de hatıra içerik. Bir şey diyemedim.
Yok. Senin fazladan şey çıktı ya bir de.
Ha doğru.
Rakan ve 10 ihtişamlı öz.
Rakan. Oo, bakalım.
Bakalım bana sadece şampiyon atarsa yine sende.
Totem ve öz verecek aynen.
Totem. Totem ve öz. 4-1 oldu galiba. Bas.
Oğlum ben normalde şanslı değilimdir ha.
Sen de daha.
Oydo.
Oha.
Destansı.
10 ihtişamlı.
Oydo. Bunu geçemezsin.
Hadi. Kırmızı atmazsa geçemem.
Pulse Fire atman lazım.
Aha. ifade.
5-1.
Ben var ya 6-1 mi oldu 5-1 mi oldu, kaç oldu?
Bakayım.
Yenilmez totem. Öz.
Çok totemim var ya.
Bastım. Gece avcısı Rengar.
Güzel. Ben çok seviyorum bu kostümü.
Tamam. Bana
Ama var galiba.
ben aldım değil mi bu sefer?
Ya ben totem açtım kanka.
Aynen.
Şey 5-2.
Tamam.
IG ya.
IGRL. Yani basıyorum.
Hatıra içerik.
Baş çıktı.
Bakalım yanına ah be 10 şey atsaydı.
Baş.
Ne oldu?
Ne oldu?
6-2 mi?
6-2 oldu galiba.
Bakarız ya. Burada.
Malzahar.
Kanka 6-3 oldu. Aynen öyle.
Tam 6-3 oldu. Ay fazla bastım.
Tamam, şimdi ben basarım.
Neyse.
Ne açtın? Şey, Simge.
Simge.
Buradan Simge'ye selamlar.
<laughs>
Şarkıcı olan.
Of.
İyi, kanka 10 oldu birden.
Ya harbi bu bir şey değil mi?
Güzel ha.
Ben çok istiyordum bu kostüm, güzel.
Bunu yollayamıyor muyuz sana mesela?
Bunu açmak lazım. Ya bunu normalde benim çıkarmam lazımdı ya.
Evet.
Neyse.
7-3.
Kozmik Avcı Varus. Güzel kostüm, fena değil.
Bakalım geçebilecek miyim? Düz bir şey atacak ya. Düz kostüm atacak.
Zebani Vel'Koz. Yani kafa kafaya.
Kafa kafaya mı?
Şu an 7-3 skor.
İkisi de güzel. 7-3.
Aynen, devam. Canlanmış 2012 Dünya Şampiyonu Riven. Bu 2012 bir de 2016'sı var bunun. Bu iyi oldu. 2012'si güzel. Bas bakayım.
La hiç görmedim. Şamlı Öz de açalım. Açarız ya.
Hepsini açacağız ya. Patlatacağız.
Bitireceğiz burayı, patlatacağız.
Vexay.
Oo, ben Exa'yı çok <laughs> severim ama gelmeseydi yani.
Emote geldi bana da. Buna skor yaz.
Kanka ikisi de aynı ya. İkisi de hiçbir şeye yaramıyor.
Aynen, skor yazmaya gerek yok. Cadılar Meclisi insan.
Olur. Destansı en azından. Düz kostüm.
SSG Gnar ve Hatıra 7-4 oldu.
Bunlar daha iyi bu arada.
Hem Gnar daha güzel kostüm hem de hem destansı hem hatıra içerik.
Ha, hem hatıra.
Uzay serüveni Kayn.
Oo. Şey kapasana.
Güzel.
Canavar uykusu yazıyor ya.
Harbiden buna. Ben mi açtım onu, sen mi açtın?
Neyi? Ben açtım ben. <laughs> Oo.
<laughs> Sesi çıkar.
Ama öbürü kırmızı.
Ay canım. Öbürü kırmızı, evet. Hatıra içerik geldi. Ki ifade.
Kedi. <laughs> Çöp.
Hadi. Aha. Totem.
Yani ikisi de aynı.
Yani baş baş yazmaya gerek yok.
Baş.
Kaç kaç oldu saymıyorum artık.
Öldüm.
Hatırlamıyorum. Kurguda bakacağız artık ona.
Burada biz kafamıza şey koyarız ya. Sayı sürekli.
Kartuş. Bastım. Baş çıktı. Yine sana yazdık.
İkisi de kötü de.
Sen iki kostüm en azından.
Ben Akali main olacağım diye mi geldi acaba bu?
Akali. Hatıra içerik boş kostüm ama olsun.
Olsun.
Yine totem çıkardım.
Yine bu mu?
Ben bütün totemleri açacağım sana.
Lissandra. Bundan mavi kostüm çıkarırsam sonuncuyu da ben açıyorum.
Ama bir şey değil mi? Bereketli açtık yine. Tamam.
Çıkmadı. Bas. Buna.
Hazır mısın? Ne geliyor? Ben de insanım mudir.
Arş hükümdarı Brand.
Olur. Brand oynuyoruz.
Abi fena tokat yedik bu arada.
Bir tane daha mı var anahtar?
Harbi. Ha varmış.
Yok. Gitti.
Ha gitti.
Sildi.
Tamam şunu da basalım hemen.
Onlar boş.
Öz lazım olacak. Şimdi simgeleri de açalım hemen. Yıldız muhafıza ya. Ambessa güzel.
Harcadığımızı gösterelim mi?
Garen.
Veda mı edelim arkadaşlar?
Yani bunları da simgeleri de açıp kapatalım hemen. Hatta üçleme devam edelim ya.
Kötüleri birleştirmeye.
Ha kötüleri seçelim, birleştirelim. Açacakları sonra açarız.
Kanka kartuşu al hemen.
Hemen kartı seçtik.
Kog'Maw'ı da al.
Aldık. Akali oynayacağım mı?
Akali'yi de al. Hatıra içerik ama al gitsin.
Basıyorum. İlkini ben basıyorum bu sefer.
Bas.
Şunu kapat. Basıyorum. Size gelsin arkadaşlar bu da.
Hadi oğlum. Eller mi?
Periler Meclisi değil ya. Yani en azından şey kostüm.
Yani kostüm güzel.
Ha, sen de Lilia kapalıymış <laughs> zaten.
Ben Lily oynamıyorum. <laughs> Bak Lily oynamıyorum.
Tamam ne koyalım?
Şimdi kanka şu Rengar bende açık olması lazım.
Yok, kapalı.
ATR'de açıkmış. Rengar'a oynamam, koy.
Oynamaz mısın? Tamam. İrelia.
Koy. Aa, ne bileyim. Kumandan Ziggs'i at.
Ben basacağım.
Attık bas. Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Üçlemelerde iyiyim ya. Orada tokatlayabilirim seni. Tarik. Ben sana tokada vuruyorum kanka burada.
Yani en azından <laughs> yani destansı da çöp ya.
Tarik çıktı yani.
Zilean oynarsın herhalde. Vel'Koz.
Yok.
Koyayım mı?
Oynamayız. Koy koy.
Aphelios.
Oynamam.
Dur. Oynamaz mısın?
Yok, Aphelios oynamam. ADC.
Rakan.
Rakan da gönder.
Bunu da gönder.
Basıyorum. Miyavrik.
Güzel. Ben bu kostümü seviyorum.
Oo çok tatlı oldu. Aynen.
Tatlı kostüm.
Şimdi şunu koydum.
Onu koy.
Bunu
Onu da koy. Şu makyajlı abla ne ya? Şu siyah. Ha.
Kayın.
Kanka şeyi gönder ya. Heimerdinger'i. Nefret ediyorum o çardan.
Tamam.
Ben beklemeyi sevmiyorum.
Sen mi basıyorsun? Ha, evet evet.
Sen bastın, ben basıyorum.
Miyavrik.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop orada. Olur, Çinzanmako oynuyoruz.
He, iyi geldi bu arada, kötü değil.
En azından kostümüm yoktu. Olmuş oldu.
Başka da yok. Diğerlerini açarsın herhalde ya.
Şu ne?
Neyi? Lulu koyayım mı?
Lulu'yu gönder.
Bunu ar. Bu güzel.
SS bunlar açarım ya. Nar oynuyorum.
Bunları açarsın.
Pantheon'u gönderebilirsin. Bir de şunu gönderebilirsin.
Var mı parça?
Aha, o Braum'unu açacağız.
Evet. Vayne'in var mı?
İsyankar ve en kötü bir kostüm.
Evet harbiden boş kostüm.
2005 kostümü 2010.
Bunu da izleyicilere bir tane daha basalım.
Hadi bakayım.
Olur.
Okey. Hatıra içerik. Destansı. Fena değil. Arkadaşlar burada biz kaçalım artık. Kalanları açarız herhalde. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Bay bay.